Abdullah Papur iki Nisan bin dokuz yüz kırk beş tarihinde Sivas'ın Divriği ilçesinde dünyaya geldi. Kürt Alevisi bir ailenin çocuğu olarak Sivas'ın Divriği ilçesinde doğup Kangal'a bağlı İdeli köyünde yetişmiştir. Küçük yaşlarda ozanlık geleneğiyle tanıştı. Saz çalmayı öğrenen Abdullah Papur, türküler söyledikten sonra kendi eserlerine ağırlık verdi. bin dokuz yüz yetmiş yılından sonra toplumsal, siyasal sorunlara ağırlık veren Abdullah Papur, bu alanda da birçok eser üretti. Şiirlerinde sevgi, ayrılık, gurbetlik ve çeşitli sosyal konulara yer verdi. Dıl Cahilem, Guley, Berde Zalım Berde gibi Kürtçe eserler seslendi. Birçok Kürtçe türküyü seslendirmesinin yanında Türkçe eserlere de hayat verdi. Söylediği uzun havalarla tanındı. Genellikle türkü, deyiş ve uzun hava söyledi. Çift Camlardan Ses Gelmiyor isimli türküsü halk arasında en çok bilinen türküleri arasında yer aldı. Gardiyan türküsü siyasi nitelikli bir türkü olarak gösterilmiş ve Papur'un iki yıl cezaevinde yatmasına neden olmuştur. Papur cezaevi süreci içerisinde yeni eserlere de imza attı. Birçok albüm çıkardı ve halk arasında Papur adıyla anıldı. Abdullah Papur yaşamı boyunca yetmiş albüm çıkardı. dokuz Eylül bin dokuz yüz seksen sekiz tarihinde, kırk üç yaşındayken geçirdiği trafik kazası sonucu hayatını kaybetti. Abdullah Papur'un eşi Gülizar Papur ise iki bin yirmi iki yılında yaşamını yitirdi. Kürt ozan Abdullah Papur'un oğlu Baki Papur sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada annesinin vefatını şu cümlelerle duyurmuştu. Bugün Papur ailesinin acı günü. Babam Abdullah Papur'dan kalan yadigarı kaybettik. Eşi Gülizar Papur bu sabah kalp krizi sonucu hayatını kaybetti, mekanın cennet olsun annem. Abdullah Papur, eşi Gülizar Papur için Gülizar Geçti türküsünü hem yazmış hem okumuştu. Abdullah Papur'un oğlu Ercan Papur da tıpkı babasının müzik çizgisinden giderek babasının müzik geleneğini ayakta tutmaya çabalamaktadır.